Toplan beyler, toplan, toplan. Adam top, var, adam, adam. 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 Bir kişi. Döndürme. Da, bu tağda, Bu Bırak ya, bas. Bas, bas, bırakma. Bırakma, bak Bırakma, bas. Gelinle. Arkasından öne öne gitsin. Hadi be. Ya çıkarma beyler, raçıkarma. Hadi. Ahmet arkada. Sen Ahmet. Ahmet sahaya çıktı. Ahmet sahaya çıktı. Yoksunlar varsınlar. Takımı götürdü mü? daha canlı. Ya çıksın Arka. Abi. Daha attı. Daha attı. Daha attı. Daha attı. Hadi. Bravo, bravo. Hadi. bir onu. Atlama. Hadi. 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 Hadi sen, sen, sen. Evin, sakin, evin, sakin, evin sakin. Hey. Ah, Settar sende! Settar hadi Settar! Hadi Arşınonlu. Arşınonlu. Bayram kaçırma bayram! bak al... on al... numaraya al... kaçırmayın! Şey, hey. sakin, sakin. sakin sakin! Sıkıntı yok lan! Kapa çık dikkat! Kıbrıya! Kıbrıya! Beyler görerek, beyler görerek. Çık ileri, ileri, ileri. Hadi beyler, hadi beyler. Çakılma olduğun yerde. Gir, gir, gir. Geriye. Geriye. Adam al, adam al. Adam al, al, al.

Hocam bu köşe. Önümüz bizim önümüzden oldu. güzel. Ali Ahmet. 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 Ahmet.

Hocam? Hocam. Bak, yani. güzel. Güzel, güzel, güzel. güzel, güzel. Hadi. güzel, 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 güzel. Olacak hadi. Beyler biraz pas oynayın. pas hey, yapmıyorsunuz abi. Ahmet, <laughs> pardon, pardon. Bravo, pardon. bravo. Ahmet, sen... Bravo sana. Bravo <laughs> Ahmet. Aferin, aferin. Tamam. Tamam. Adam adam Mustafa sen bırak adam Yumruk sen de. Bravo. Aa, sakin, Bravo. Sakin, sakin, hadi sakin. Hadi yürü, hadi. Bravo. Bravo. Mustafa, Bravo. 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 Bravo.